Konuştuğumuz konuyla ilgili yazı bekliyorum. Gecikmeksizin zaman kaybetmeksizin. Program bitmeden. Şimdi. Size yaklaşık herhalde üç dakika vardır değil mi reklama Mustafa Kenan? Kahraman abi bizim yönetmenle tanıştın mı sen?
Kimden?
Kenan'la.
Tabii canım.
Karakoç.
Tanımaz olur muyum Kenan'ı?
Müthiş bir adam ya.
Çok iyiydi. Zeki, akıllı.
Helal olsun. Yani tam ekip adamı böyle.
Tabii tabii tabii.
Sizin açınızı kapatıveriyor. Çok önemli orada masada oturan insanın tecrübeli olması çok çok önemli.
Ha.
Bazen benim böyle coştuğum şeyler oluyor.
Ama sizin ekibin ekibin hepsi güzel ya.
Sesim bile aldığı oluyor.
Sen ara sıra biraz kızıyorsun ama hepsi iyi çalışıyorlar. İyiler iyi.
Olur abi, ben arada sırada kızıyorum da ben dönüp ama hiçbir zaman ekibimdeki insanlara gerizekalı demedim.
İyiler iyi. İyiler iyi. Ya. Ya çok iyiler.
Dün canlı yayında bir tanesi döndü. Yani sevdiğim de insan. Seda Sayan'dan bahsediyorum. Severim de. Kendi konuğumu alıp götürmüşümdür. Yaptığı işe de saygı duyuyorum ve güzel de yapıyor işini. Değişik kanallarda. Döndü rejiye geri zekalı mısınız dedi.
Ay.
Yok, olmaz.
Şeye yordum, yorgunluğa yordum. Çünkü işte Haziran'da şeye giriyorlar. Tatile giriyor program, sezon finale girecek.
Tatile.
Seda Sayan'a yakıştıramadım. Bir onu söyleyeyim önce. Yani onun yapacağı bir davranış değil. Herhalde o an kafası bir şeye bozuktu. Bir şey takılmıştı kafasına, bilemiyorum. Bir ekrandaki yazıyla ilgili.
Ama ne olursa olsun burası çok önemli.
Ama ağır bir laf.
Burada tüm tüm tabii
Ağır bir laf, ağır bir laf. Yani dönüp canlı yayında bir de dönüp de geri zekalılar sizi oraya gelip döverim peşinden gelen cümle de o.
tüm dünya oğlum burada tüm dünyaya hitap ediyorsunuz oğlum.
Yani bir an için baktım, Allah Allah dedim, ne oluyor ya, millet benleşiyor yavaş yavaş. Ben de başkalaşıyorum yavaş yavaş. Eskiden ben ekrandan böyle çok dalardım, şarlardım, ekiple şey yapardım. Onu hatta klip yapmışlardı. Uzun süredir o durumda değiliz.
Yok.
Çünkü ekibimle o anlamda sorunlarım yok artık ama buradan da Seda kardeşime, Seda Sayan'a selamlar, sevgiler olsun.
Şimdi iyisin.
Biraz daha sakin. Güzeller güzeli Seda Sayan. Biraz daha sakin. Bu kadar sinirlenmeye gerek yok. Ekrandan bunları yapmaya gerek yok. Senin yaptığın hayır işlerin duaları sana yeter. Ben biliyorum hangi hayır işleri yaptığını. O yüzden aman ha, ekibimizle biz varız. Ekibimiz olmadan yokuz. O yüzden dönüp de ekipteki elemanlara geri zekalı, siz oraya gelir, gelir döverim demek herhalde bir agresiflik o an için bir şey. Zor iş abi. Her gün yeniden doğuyorsunuz, her gün yeniden ölüyorsunuz. Her gün reyting karnesi karşınıza geliyor. Bir de bunu haftada altı gün yaptığınız zaman çivatalar gevşiyor bazen. Seda Sayan da sanıyorum o anlık bir tepkiyle böyle bir çıkış yaptı. Konu açılmışken oradan da gönder.